Evet iyi günler Ölkan Ustam. Makine tamam. Bu ilk elektriği verdiğinde böyle bir hareket yapar. Bu selamlama faslı diyoruz biz buna. Bütün netler sırayla yanar. Daha bu olmaz. Yani elektrik kesilip de tekrar gelirse de aynı şey olabilir. Şu an 8 burada var. 3 de burada var. 11 kanal. Gördüğünüz gibi 11 yazıyor. Bunlar sensörlerimiz. Kırmızı kabloya art 12 volt veriyorsun. Bu sarı rölelere gidecek akım ucu. Kırmızılar art 12 volt. siyahlar eksi genedesi Sensörlerin de 3 tane ucu var. Gördüğünüz gibi sensöre dokundum algıladı. Artılar kırmızı yine sensörlerin, eksiler siyah. Artılar eksiler burada birleştirilmiş vaziyetten. Burada birleştirilmiş vaziyette siz bu kabloları keseceksiniz ortadan, uzatacaksınız. Sarı ve gri bir uç var burada bu kart için. Bu uçları uzatacaksınız merdivenin altına ve üstüne. Bu sensörlerin hassaslığı çok derseniz bu kapakları söküyorsunuz o sensör deliği kadar delik açıp da pervazın içine gömerseniz arkasına gömerseniz bu da oluyor. Biraz önce ustanın biri geldi. Hocam biz bunu bu şekilde yapıyoruz. Bir sıkıntı olmuyor dedi. E, sensörler çok hassas olursa bu şekilde bu uygulama yapabilirsiniz. Şu an sustum.